Verecek. Net olarak gereken fetveyi kestim.
Bugün Salon Network'te oyun oynuyoruz. Aslında oynamıyoruz, tanıtıyoruz.
Sonuçta güvendesin.
Tommy şu an bakımda. Kit PvP var.
Ve
Skyblock var.
bütün aileyi yönetecek durumdasın.
OP Skyblock var. Tek blok var.
Gamze, sakin ol. Hadi geç bakayım.
Kanyon var. Kıta var. Bak, bunu sorusunuzu da göremezsiniz. Captive var. Bunu daha bilmiyoruz. Sunucu başlatırken
Baba, sen gerçekten Zeynep'in kanla evleneceğine inanıyor musun?
burada futbol oynayabiliyoruz. Ondan sonra oyunları gösterelim.
Ben insanların ağzından kalplerine bakarım.
Mesela Captive.
Sözümü tutmuyorsa o dilini keserim. Onlar bunu iyi bilir.
Böyle büyük. Başarım aldıkça büyüyor her yer.
Akşamlar. Akşamlar Fikret.
Ayşe kızım, hakikaten Nedim'e mi tutmuş iki kalır?
Aa, bu haber benden önce nasıl geldi buraya? Ben söyledim Ayşe abla.
Bunların burada ne işi var?
Senin burada bu saatte ne işin var acaba? Babamın ölümüne sebep olan o Damla'yla yaşayacak değilim herhalde.
Neyse. Köy.
Herkes bir gün o Damla'nın ne kadar yılan olduğunu anlayacak dediğimde kimse beni dinlemedi. Neyse. En azından Zehri yılan lafıma geliyor. Fikret ne yaptı annesini duyunca? Sen Fikret'i boş ver de asıl bombayı Zeynep patlattı.
Nedime'yi ihbar mı etmiş yoksa jandarmaya?
Yok baba.
Bakalım bir şey yokmuş.
Gamze'nin babası geldi. Kızıma kastettiniz. Ya kızınızı öldürdünüz ya da iki aile arasına kan girer dedi.
Su doldurayım. Ondan sonra tek blok Skyblock'a geçelim.
Kızı derken Oğlunu istedi. Yok artık. Var artık. Zeynep de evet dedi.
Kızım olacak şey var, olmayacak şey var. Halil İbrahim'den başkasının yüzüne bakmaz o Zeynep.
Tabii canım. Rahmetli Levent'imi de nikah masasında bırakıp kaçmadı mı Halil İbrahim için? Boşandılar ya anne. Niye Ayşe abla?
Tek blok Skyblock'ta oyuncuları göstereceğim.
Sen de Fikret abimle boşandın. Başka biriyle evlenemiyor musun şu an? Çocuklarım olmasa 50 kere evlenirdim Leyla'cığım. Sırf o Fikret abim kahrolsun diye. 3 kere ayağına gittim Yapma dedim, etme dedim, affet dedim.
Mesela bir tane ov göstereyim. Ov kay.
Daha ne diyeceksin ya? Zeynep belli ki adamın öfkesi geçmemiş. Sırf bu yüzden başka biriyle evliliğe evet mi denir? Sırf bu yüzden değil Elif.
Bekle.
Adamın öfkesi varmış. Neyin öfkesinden bahsediyorsun ya?
Doğru hareket etmem lazım.
Halil İbrahim'in kucağında Didem vardı, Didem. Ne?
Böyle.
Ne diyorsun? Ne? Nasıl yani?
Burada Türk bayrağı var.
Tamam sakin ol da bir düzgün anlat. Ne diyorsun? Ne demek Didem vardı?
Bir anlat şunu düzgün. Tamam tamam, sakin ol, sakin ol.
Bunlar da böyle. Sonra burada anı kısmı var.
Benim orada olduğumu bile bile Didem'i kucağına aldı.
<laughs>
Yani o adamın kucağına o kadın seni koydu diyeceğim, o da olmayacak.
Neyse.
Hadi tamam, diyelim ki ben bir hata yaptım.
Ondan sonra bir de kendi adımı gösterelim.
Ne oldu bizim Halil İbrahim'imize? Hani benden başkasının yüzüne bakmazdı? Hani eli kimsenin eline değmezdi? Ne oldu? Kendi gözlerimle gördüm Elif. Tahammül edebildiğim kadarını. Gerisini sen hayal et, ben edemiyorum. Zeynep belli ki inadından yapıyor. Seni üzmek istiyor, kıskandırmak istiyor. Gördün mü işte?
Böyle.
Yarından itibaren beni izlesin o zaman.
Bunları nereden bulduğumu sormayın.
Üzmek, kıskandırmak nasıl oluyormuş görsün.
Ondan sonra burada çiftlik var. Burada oyuncular için farm var. Oyuncu olmayınca biz şuradan topluyoruz. Sonra ne yapmalıyım? Başka oyunlara geçelim.
Anne,
Mesela
sizin için yıllarca babanıza katlandım muhabbetini hiç çekemem şu an.
Kit PvP.
Fikret, üzülme oğlum.
Kit PvP diğerleri gibi değil.
Babanın başına gelenlerin haricinde
Bunda sadece bir tane kit var. Yeni başlayanlar için.
sana bir şey söylemek istiyorum. Ben iyi bir anne olamadım. O Asiye yüzünden. Babanız oraya gidecek. Onu sevecek. Sizi ortada bırakacak diye savaşmaktan, iyi insan olmaktan uzaklaştım. Affet beni oğlum. Bunlar benim yapacağım şeyler değildi.
Ne oldu ya? Bekleyin.
Çok üzüldüm.
Şimdi devam ediyoruz. Kit PvP biraz bozukmuş.
Karakola teslim et beni. Cezam neyse çekeyim.
Ne gösterebilirim?
Benim yüzümden Zeynep'in de yanmasın.
Kanyon.
Senin de başın öne eğilmesin.
Anne, anne.
Sen her zaman ailemizi korumak istedin anne.
Bunlar burada ne yapıyor?
Biz hiçbir zaman ayrı olamadık ya. Senin tek derdin Rüştü. Aman mal bölünmesin. Aman mülk bölünmesin dedin. Darmadağın ettin hepimizi.
Neyse. Biraz oynayalım şunları.
Anne.
Ben tabi bu oyunu artık geliştiğim için elmas eşyalar falan var.
Gerekirse gider. Babamın bunu ben yaptım derim. Ben yaparım.
Siz yeni başladığınızda tahta taş falan veriyor.
En azından bundan sonra sana karışmam. Lütfen.
Söz karışıyor Fikret'im. Sen de kaçarım olur hadi.
Kanyonla kıta Survivor aynı. Neyse.
Kızım sen yuva yıkmak için mi doğdun? Ha?
Burada da fly var.
Fikret'in yuvasını yıktın şimdi sıra benim içinde mi?
Göstereyim.
Abi sen nesini anlamıyorsun? Ben tek başıma bir işe kalkışmadım. Ben kullanıldım.
Kullanılma Damla, kullanılma. Senin aklın yok mu? Git anneme sor, yoksa gel bana sor. Gittin adamın babasını öldürttün, başı göğe erdi mi? He? Bir şansın var mı şu an onun karşısında sence?
Tamam oğlum, yüklenme artık şu kıza.
Neyine yüklenmeyeyim anne? Benim karım evi terk etti ya. Ben ne diyeceğim şimdi ona? Damla istemeden babanı öldürttü diyeceğim.
Oyun yavaş eklendiği için yer altındaki madenleri biraz görebiliyoruz.
Sizin aranız düzelir. Asıl Zerrin'e bu işten bir sıyrılacak.
Sıyrılmış bile Nergis.
Nasıl sıyrılmış?
Neyse. Bu da bu kadarlık olsun.
Zeynep'in kredilerini oğluna vermiş.
Diğerlerini de birazdan bakalım.
Kaan'a.
Ya sen herkesi nereden tanıyorsun kızım?
Ya da diğerlerine de siz bakın.
Sen burada bile yaşamıyorsun. Milletin kardeşini, kocasını, babasını nereden tanıyorsun?
Abi susar mısınız artık?
Görüşürüz. Görüşürüz.